Biz bunlar gibi değiliz. Öyle yok efendim ben geliyorum. Yok hemen geleceğim. Yok bir sabah gelirim. Rahmetli Ecevit ne dedi? Asker gitti, çıkarmayı yaptı, başbakanlığın kapısına geldi. Ordumuz şu anda Kıbrıs'tadır dedi. Bitti. Bitti. O adalar işgal edildiğinde ya 50 sefer söyledim. İşgal ediliyor. Lozan Anlaşması'na aykırı yapılıyor. Bütün bunların tamamı. Tık çıkmadı, tık. Şimdi gündem ekonomi ya. Millet perişan vaziyette. Oturuyor. Vay ben gelirim. Bak bir gece gelirim. Yok yarın sabah gelirim. E sana davetiye mi göndersinler ya beyefendi buyur gel diye. Yüreğin yetiyorsa, cesaretin varsa gidersin kardeşim. Gidersin.
Cüp cüp közler yanar hre. Goya matem saldı gire.